Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, kaktüs bloklar, yani polis istasyonu yazan, e, bunu BİM'den aldık arkadaşlar. BİM'e gelmişti. E, ve biz bugün aldık. E, bayağı da bir uygun fiyata aldık arkadaşlar. E, size şimdi onu tanıtacağız ve buradaki desenleri tek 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 yapmaya çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Nisoş ve ben İş başına. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah beceririz bu sefer. Evet, başlıyoruz. Önce şu polis arabasını yapalım. En zorundan başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi polis arabamızı yapıyoruz. Yani polisimiz burada. Lazım olan bir tane böyle kırmızı, altına sarı.
Cows in the Moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizi izlemeyi unutmayın. Nisa, arkadaşlarına görüşürüz demek ister misin? Görüşürüz de. Nisa oynamaya başladı.
Tamam.
Görüşürüz de.
Görüşürüz. Tamam.
Hoşçakalın. <laughs>